Leonas kanalından hepinize selamlar dostlar. Biliyorsunuz bu kanalda sizlere elimden geldiğince e, internetten para kazanma e, projelerini anlatmaya çalışıyorum. E, tabii ki de ana temamız kripto oluyor. E, kripto projelerini araştırıyorum ve bunları sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Özellikle son günlerde video sayısında ciddi bir azalma oldu. Bunu fark etmişsinizdir. Bunun da çok önemli bir nedeni var arkadaşlar. Çünkü artık yıl sonuna geldik ve e, yıl sonu sebebiyle özellikle Aralık ayı yabancı ülkelerde tatil döneminin çok olduğu bir zaman e, dilimi. Biz sadece ülkemizde otuz bir Aralık'ı yani yılbaşı gecesini kutluyoruz ama onlar yirmi beş Aralık hatta öncesinden itibaren Noel'i kutlamaya başlıyorlar. Bu da şunu doğuruyor. İnsanlar tatil dönemine girdikleri için e, biraz daha e, bu tarz projelere ilgiler azalabiliyor. O yüzdendir ki de e, yeni e, proje açacak işte bu tarz proje sahipleri de bu dönemde e, çok fazla sistem açmayı e, öngörmediklerini düşünüyorum. E, ve geçtiğimiz yıllarda da süreç bu şekilde oldu. E, Ocak ayından itibaren yeni güzel e, tamamıyla farklı projeler görebiliriz. Ben de e, bu konuyu sizlerle beraber takip edip elimden geldiğince gördüğüm iyi projeleri sizlere tanıtmaya çalışıyor olacağım. E, bugün e, uzun zamandır devam ettiğimiz bir projede yeni bir gelişme var. Onu göstereceğim sizlere. Ancak kanala abone değilseniz abone olmayı, bakın burada ana sayfada şurada bağlantılar kısmı var. Eğer buradaki bağlantıları tıklarsanız ki bakın şöyle göstereyim sizlere. E, burada bir app koydum. O app'te e, zaten şu anda devam eden e, linkleri, projeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya ara ara bakın. E, çünkü yeni bir sistem geldiğinde muhtemelen buraya ekliyor olacağım. Onun dışında Telegram grubumuza, e, duyuru ve sohbet grubumuza ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. E, ve bu tarz projelerden haberdar olabilirsiniz. Elimden geldiğince yatırımsız, e, güzel para kazanılabilecek projeler göstermeye çalışıyorum. Ara ara da ufak riskler alarak e, yatırım projelerine de değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinizi de beklerim. Şimdi gelelim bugünün konusuna. E, birçoğunuzun çok iyi bildiğini düşündüğüm ama e, birçok arkadaşımız da daha yeni haberdar oluyor bu projeden. E, bu bir simülasyon kripto madencilik projesi arkadaşlar. Aslında sanal madencilik yapıyoruz ve e, gerçek kripto kazanıyoruz buradan arkadaşlar. E, şu an bu proje ikinci senesini geçti. Yani ikinci senesi iki buçuk senesine yaklaştı. Benzeri bir proje şu an sekizinci senesinin üstüne çıktı. E, ve e, güzel bir şekilde de büyüyerek, gelişerek devam ediyor arkadaşlar. Çok kısaca sizlere anlatmaya çalışacağım.
E, birçok arkadaşım zaten bildiği için özet geçmeye çalışacağım. O yüzden kusura bakmayın. Eğer daha detaylı bilgi isterseniz e, bakın kanalımda oynatma listeleri sekmesinde e, bu sistemle alakalı olarak oluşturduğum e, videoları koyduğum bir liste var. Buraya da göz atmanızı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Orada süreçleri daha detaylı izleme fırsatı bulursunuz. Zaten çok fazla videom var. Şimdi temel mantığı anlatayım sizlere. Burada bir odanız var arkadaşlar. Hatta odalarınız oluyor ileriki zamanlarda. Buralarda rafları koyuyorsunuz. Sonra edindiğiniz cihazlarla şu an yatırımsız olarak elde etmek çok kolay değil. Ancak e, bunun metotları var. E, anket çözerek, işte oyunları oynayarak yine belli bir puanla yatırımsız da bu cihazları kazanma şansınız oluyor ama zor olduğunu söylemeliyim. E, burada genel olarak cihazları alıp buraya raflara koyuyoruz ve e, enerjimiz sayesinde arkadaşlar bu enerjiyi de oyunlardan kazanabiliyorsunuz. Birkaç tane oyun oynayarak günde enerjiniz doluyor. Buradan kazım yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben iki senedir bu odaları büyütmeye çalışıyorum. Cihazlarımız e, sayıca artmaya devam ediyor. Şimdi ara ara etkinlikler geliyor arkadaşlar. E, genellikle yatırımları da bu etkinliklerde yapıyoruz. Bakın şu an bir Noel etkinliği geldi. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Burada cihazlar e, görüyorsunuz. Bu cihazlar etkinlik cihazları e, Noel için geldi ve e, otuz Aralık'a kadar bakın yedi gün on üç saat e, devam ediyor olacak. Buradaki bu yeni gelen etkinlikteki cihazlar arkadaşlar gerçekten çok güçlü. Bakın şurada yüz yetmiş altı bin güç. Biz genelde etkinliklerde yüz binin üstünde olursa iyi diye bakıyoruz cihazlara. E, burada ikinci cihaz bile arkadaşlar, yani fiyat olarak elli dört L M T ama güç olarak o bile yüz binin üstünde. Yani çok sağlam cihazlar çıkmış durumda. Buradaki tema tabii Noel olduğu için hediye paketleri, işte hediye kutuları, e, mumlar, işte ne diyelim çam ağacı süslemeleri e, gibi şeyler var. E, farklı bir tema. E, daha önce olan cihazlarda değil bunlar. Geçtiğimiz Noel'lerde de benzer etkinlikler oldu. Oradaki cihazlar daha farklıydı. E, burada da e, çok farklı bir e, cihaz yapısı çıkmış ama burada önemli olan dediğimiz gibi cihazların güçleri arkadaşlar. Gerçekten fiyatına göre e, güçleri çok iyi. Bu da e, al, alanlar için, alan yatırımcılar için bir avantaj teşkil edecek durumda. Buradaki en şey Epic arkadaşlar. En yüksek cihaz genellikle Epic modunda oluyor. Yani nadirlik anlamında. E, buradaki diğer cihazlar nadir olarak geçiyor. E, nadir bir alt daha kategori. Şurada en e, düşük cihaz, onun da gücü fena değil ama bu daha yaygın anlamına gelen bir e, türde. Biz bu cihazları alarak, toplayarak aslında e, hem kripto kazanmaya çalışıyoruz hem de arkadaşlar ileride market olayı gelirse bu cihazları satma durumlarımız olabilir.
E, bununla ilgili e, düşüncelerimiz var. O yüzden de bunları toplayıp özellikle bakın burada birleştirme gibi bir durum var. Merge yapabiliyorsunuz. Eğer aynı cihazdan birden fazla elinizde varsa, mesela bir tane örnek göstereyim. E, bu cihazdan iki tane var diyelim elinizde. İşte uygun parçalar da varsa elinizde arkadaşlar, bunları ufak bir fiyata birleştirebiliyorsunuz ve gücü on üç bin beş yüzden kırk beş bin üç yüze, yani ikisini de düşünürseniz yirmi altı bin, yirmi yedi binden kırk beş bine e, atlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Seviye ikiden seviye üçe, seviye üçten seviye dörde, seviye beşe kadar bakın yukarıda da gösteriyor. Devam ediyor bu e, merge yapabilme olayı. Sadece elinizde fazladan olması lazım bu cihazlardan. O yüzden bu tarz etkinliklerdeki bu yüksek güçlü cihazların önemi daha fazla. Çünkü gücü daha yüksekse arkadaşlar birleştirme sonrası size verdiği güç daha da fazla oluyor. Bu da çok büyük bir artı oluyor. İleride dediğim gibi market özelliği gelirse, ki benzeri projede bu var. E, bu da bu cihazları satmak da çok daha e, kolay ve daha yüksek rakamlara da olacak diye düşünüyoruz. Şimdi onun dışında e, genel mantığı ben size anlattığımı düşünüyorum. Zaten çok daha detaylı bakarsınız ama e, proje bence basit arkadaşlar. Sadece bilmeniz gereken bir iki bir şey var. E, onları da Telegram grubumuza gelerek ya da bana sorarak e, öğrenebilirsiniz. Şimdi burada daha önce bahsetmediğim, çok fazla değinmediğim diyeyim kısımlara geleyim. Arkadaşlarımız burayı bana çok fazla soruyorlar. Şimdi şurada kayıt olduğunuz zaman bir cüzdan e, sembolü var yukarıda. E, projeye bu arada aşağıda açıklamalar ve yorumlar kısmında linkten girerseniz eğer e, benim linkimden girdiğiniz için iki tane size raf veriyor olacak arkadaşlar. Şu dörderli raflardan hemen tekrardan odamı göstereyim sizlere. Şu an bir güncelleme yapılıyor olabilir. Bakın evet, şu an e, buradaki dörderli raflara bu cihazları koyuyoruz. Bu raf üçerli. E, aşağıda linkten kayıt olursanız arkadaşlar size iki tane dörderli raf veriyor olacak ve yeni cihazlarınızı bunların üstüne koyarak direkt e, burada e, güç kazanmaya başlayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi onun dışında şuraya gelelim. E, buraları çok fazla anlatmadığım için çok bilinmiyor. Arkadaşlarımız bana soruyorlar. Hocam projeye yatırım düşünüyorum, ne yapmam gerekir sorusu çok geliyor. Şimdi projede arkadaşlar cüzdana tıklarsanız beş tane token görüyorsunuz. En üstteki iki tanesi oyunun tokenları arkadaşlar. Alttakiler bildiğimiz B T C, Doge ve L T C. Şimdi B T C üzerinden örnek vereceğim. Tıkladınız diyelim. E, Deposit, Withdraw ve History diye kısımlar var. Deposit kısmında şurada Generate diye bir buton çıkıyor sizlere. O butona tıklarsanız size bir cüzdan veriyor arkadaşlar.
Bu aynı şekilde Doge ve L T C için de geçerli. Bu cüzdana e, Bitcoin ağından Bitcoin olarak gönderim yaparsanız hesabınıza geçiyor. Bakın burada minimum tutarı da yazmışlar. Bu tutarın altında e, bir miktarda yatırmamanızı söylüyor arkadaşlar proje. Doge'de ve L T C'deki miktarlar da düşük. E, burada dediğim gibi şurada generate diyorsunuz. üç yıl içerisinde içinde ve size verdiği cüzdanı her seferinde kullanabilirsiniz. Bana burada çok soru geliyor. Hocam e, benim kriptom bu borsada, işte şurada şu cüzdanda, buraya aktarabilir miyim? E, nereden aktardığınız çok önemli değil arkadaşlar. Fark etmiyor. Soğuk cüzdanda kullanıyor olabilirsiniz. E, global bir borsada kullanıyor olabilirsiniz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken husus, Bitcoin'i Bitcoin cüzdanına gönderdiğiniz için Bitcoin ağından, bakın Bitcoin Network diyor. Doge'yi e, Doge ağından, L T C'yi L T C ağından göndermeniz gerekiyor. Bunu gönderdikten sonra hesaba bakiyeniz geçiyor. Mesela şu an bende yüz on üç Doge var arkadaşlar biriken. Sonra geliyorsunuz L M T kısmına. Hesapta gördüğünüz tokenları L M T'ye dönüştürüyorsunuz buradan. Şimdi bir L M T arkadaşlar bir dolar gibi düşünebilirsiniz. Burada Pay'in diye bir seçenek var. E, hangisine e, gönderdiyseniz arkadaşlar kriptonuzu onu seçiyorsunuz. Mesela bende şu an Doge var. Mesela yüz on üç Doge gönderdiğimi düşünün. Burada Doge'yi seçiyorum. Şimdi bir L M T'nin e, güncel fiyatı yedi nokta doksan bir Doge'ymiş. Yani ben bir L M T alabilmek için yedi nokta doksan bir Doge e, burada dönüşüm yapmak durumundayım. E, mesela yüz on üç Doge'm olduğu için ben burada on L M T'den fazla alabilirim. Mesela yirmi diyelim, yirmi beş diyelim. Diyor ki yirmi beş L M T yüz doksan yedi Doge. Bunun için diyor hesabında yeterince bakiye yok diyor arkadaşlar. Çünkü benim elimde şu an yüz on üç Doge var. Burada e, mantık bu şekilde. E, hangi kriptoyla cüzdana gönderdiyseniz buradaki bakiyenizle şuradaki depozit alanından L M T'ye dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Mesela on tane dönüştüreceğim. Burada bunu tıklıyorum. Buy token diyor. E, buy token diyorum. Sonrasında bana e, onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum diyorum. Buradaki bakiye azalıyor ve otomatik L M T'ye dönüşüyor. Sonra da e, yapmanız gereken şey buradaki etkinliklerden arkadaşlar e, istediğiniz cihazları almak olacak. Sonra aldığınız takdirde de burada odalarınıza geliyorsunuz. Şurada aşağıda cihazlar bölümünde bu aldığınız cihazlar görünüyor. E, Racks kısmında varsa e, buradaki raflarınız görünüyor. E, ve bu bunlar sayesinde arkadaşlar önce raflarınızı koyabiliyorsunuz. Mesela size örnek vereyim. Şu an geri aldım rafı. Cihazı da geri alayım hemen.
Bakın cihazı da geri aldım. Böyle görüyorsunuz aldığınız e, minerları. Burada aşağıda listeliyor size e, oyun. Rex'ler de burada görünüyor. Sonrasında böyle yerleştiriyorsunuz. Üstüne koyduğunuz anda bu size güç veriyor arkadaşlar. Bu gücü de şu View Details'ta hangisine e, kazımak için e, kullanırsanız yüzde yüzünüzü ona veriyorsunuz ve burada artık on dakika içerisinde size e, hesabınızdaki güce göre blok ödül vermeye başlıyor. E, gerçekten de e, benim ilk gördüğüm andan itibaren e, keyif alarak, severek girdiğim bir proje. Şu anda oldukça yani ilerlemiş durumdayım. Benden çok daha iyi olan arkadaşlarımız da var. Benden daha sonra girip e, bu projede ilerleyen dostlarımız da var. E, onlarda da e, güzel yatırımlar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve uzun süreli bir proje olarak e, bu sistem e, şu anda e, güzel bir şekilde gelişerek devam ediyor. Yakın bir zamanda P E S özelliği gelmişti. İlk P E S özelliği. Onu aldık ve odamızın bakın tasarımı tamamıyla değişti. E, ileriki zamanlarda bir P E S daha gelebilir. E, ben bunu bekliyorum çünkü P E S bir diye çıkmıştı. Muhtemelen iki, üç, dört diye devam edecek. E, oyun sürekli yenileniyor. Ara ara güncelleniyor. E, bazen e, çok fazla oyuncu tabii sisteme dahil olduğu için pastadaki kazançlarımız zaman içerisinde azalabiliyor. Ama proje belirli aralıklarla arkadaşlar bu on dakikalık blok ödüllerini arttırıp denge sağlıyor. Tekrardan kazançlarımız yükseliyor. E, bu şekilde devam ediyoruz. E, yatırımlar yaparak o yatırımlardan elde ettiğimiz miktarları tekrardan sisteme ekleyerek odalarımızı büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer hoşuna giderse, hoşunuza giderse bu proje mutlaka e, değerlendirebilirsiniz. E, yatırım yapmanız şart değil. Yatırımsız bir şekilde de e, sistemde başlayıp tabii belli bir emek vermeniz gerekiyor. E, sonrasında duruma göre artık e, yatırım moduna da geçebilirsiniz. Ödemelerde herhangi bir sıkıntı yok. Genellikle hafta içi çekim talepleri veriyorum ve bir gün sonra hesabımıza yansıyor arkadaşlar. Artık yüzlerce ödeme almış durumdayım. Sistem gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu etkinlik vesilesiyle bu videoyu çekiyorum sizlere. E, bu bitmeden de alım yapmak istiyorum açıkçası projeden. E, sizler de eğer gelirseniz bu etkinlikleri kaçırmayın derim. E, çünkü etkinlik dışındaki cihazlar oldukça e, miktarları yüksek oluyor, fiyatları yüksek oluyor. E, buradan bu cihazları almak çok daha avantajlı bir durum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi biraz karışık gibi görünebiliyor proje ama sonrasında detayları öğrendikçe, biraz vakit geçirdikçe sistemin içerisinde siz de çok daha iyi anlayacaksınız projeyi. Öyle çok karmaşık bir durumu yok. Eğer Telegram grubuma gelirseniz oradan da size yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkürler. E, linkleri aşağıda bırakıyorum. E, uygulamanın linki de kanalda mevcut.
E, oradan da tıklayarak e, buradan da bu projelere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.